Sabah olmuş ya. Saçımı falan da tarayayım. Çok güzel oldum ya. Şimdi ay çok tatlıyım. Üstümü giyineceğim. Şimdi yemek yiyeceğim, yemeyeyim ya, vazgeçtim. Orada. Dışarıda yiyeceğim bu sefer. Ay. Ay çıkartamadım. Ne biçim park ettim ben bu arabayı buraya. Tamam. Ay. Arabaya çarptım. Vın. Gidiyoruz. Çok yavaş mı? Nerede yemekçi? Ben yemekçiyi mi kaybettim şimdi? Orada. Buraya bu sefer düzgün park etmem lazım. Ben hiç park edemiyor. Ay. Ay. Park ettim bu sefer. Çok güzel park ettim. Ne yiyebilirim ki? Ah et. Et yiyeceğim, bir de kuru yiyeceğim. Koyayım önüme. Çok güzel ya. Ay, polis geldi ya. Acaba niye ki? Şimdi gideyim ben. Gittim. Gittim. Tamam şimdi gidebileyim. Umarım polis peşime düşmez ya. Tanımıyorum ama polisi de. Şehrin yeni polisi galiba. Tanımıyorum çünkü hayatımda ilk defa yeni böyle bir polis görüyorum. Yoksa tüm polisleri tanıyorum. Ne yapacağım ki ben şimdi eve gidiyorum.
Evde ne yapacağım onu düşüneyim. Aa, bir tane kanal vardı. Onu izleyeceğim. Çok güzel videoları var. Bir sürü kısa videosu var. Ama bazı videoları uzun. 3 tane uzun videosu var. Hemen eve gidip onu izleyeceğim. Sonra da yatarım. Biraz uzanırım. Sonra kalkarım biraz. Kanal neredeydi? Adı neydi? Bakayım, telefonumu alayım. Aldım. Bakayım şöyle. Buldum bu. Evet bu. Çok güzel bu kanal. Bir sürü komik ve güzel videoları var. O çok güzel. Çok güzel ya. Balkona çıkıp orada izleyeceğim. Heh, tamam, açtım balkonu. Ay, altımda havuz var. Umarım düşmem. Ah ah, bir şey oluyor ya. Neyse boş ver. Aa! Bir şey oldu. Düştüm ya. Kalkamıyorum. Ayağım bir şey oldu. Böyle doktora nasıl gideceğim ya? Neyse bir zorla gideyim bari. Sürmem lazım. Böyle gidebilirim. <clears throat> Ayağım çok acıyor. Bu yüzden böyle gitmek zorundayım. Doktor. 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 Beni gören beni kucağına alıp getirsin lütfen. Ne kadar da acımasız bir insan. Ay bu ne ya, yerde sürünüyor. Ha, çok komik. Bana bakarak gülüyor ya. Benim durumuma bak. Onun durumuna bak. Çok güzel gülüyor. Ay, burada ay, bir şey oluyor. Ay, ay kaldım burada ya böyle. Şimdi biraz daha ileri gidebilirsem gideyim. Yaklaştım. Ay, hemen, hemen ne oluyor bana ya? Gidiyorum. <coughs> Gidiyorum hala. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Beni kim götürüyor? Ben gitmiyorum ki. Gidiyorum, gidiyorum dedim ama neyse. Gideyim bari. Nereye götürüyorsunuz beni acaba? Allah Allah, nereye götürüyorlar acaba ya? Ben kendi kendime mi gidiyorum? Ne oluyor? Mezar ne alaka? Ay ay. Devam edecek.